Türkiye-Azerbaycan Büyükelçiliğine yeni tayin edilen Alper Coşkun, iki kardeş ülke ilişkilerinin geleceğini Ekopazar'a değerlendirdi.
Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi Alper Coşkun, önümüzdeki dönem Azerbaycan-Türkiye ilişkilerini değerlendirdi.
Sayın Büyükelçim, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler gerçekten tam zirveye çıkmış durumda. Siz de tam böyle bir dönemde burada göreve başladınız. Bundan sonrası için e, nasıl görüyorsunuz? İlişkiler hangi istikamette gelişecek? Bunu sizden dinleyelim efendim.
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri sizin de haklı olarak işaret ettiğiniz üzere hakikaten son derece e, e, olağanüstü bir e, noktaya gelmiş durumda ve e, ben e, geldiğim ilk andan itibaren de bunun yansımalarını hem e, burada halkla etkileşimimde hem e, devlet katmanında yetkililerle temasımda gayet e, net bir şekilde görüyorum. E, ben geldiğimin birinci haftasında güven mektubunu Cenab Prezident'e e, İlham Aliyev'e takdim ettim. O vesileyle gayet güzel bir görüşmemiz, sıcak bir görüşmemiz oldu. Ve orada biraz sizin sorunuza da cevap teşkil edecek şekilde e, İlham Aliyev'in bana söylediği bir hususu aktarmak istiyorum. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri artık o kadar mükemmel bir seviyeye gelmiştir ki adeta daha ileriye götürmek zordur e, dedi Cenab Prezident. Tabii e, bu ifadenin ardında e, çok önemli bir e, mesaj yatıyor şüphesiz. Sayın Başbakanımızın e, kısa bir süre önce kalabalık bir heyetle Gebeli şehrine yaptığı ziyaret e, ikili ilişkilerimizin e, adeta e, çok önemli bir mertebeye ulaştığının tesciline vesile oldu.
Büyükelçi Alper Coşkun, Ermeni meselesine ilişkin çözüme dönük fikirlerini paylaştı.
Yukarı Karabağ meselesi sonuç itibariyle bir işgal meselesidir. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün e, ihlali anlamına gelen bir durum söz konusudur. Hem de işgal edilen rayonlardan, bölgelerden kaçmak durumunda kalmış olan insanlar söz konusudur. Dolayısıyla ortada aynı zamanda bir insanlık dramı söz konusudur. Bu meselenin çözüm yolu gayet net. Uluslararası hukukun da ortaya koyduğu çözüm e, unsurları, parametreleri belli. İşgalin sona ermesi gerekir ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü temelinde bunun çözümlenmesi gerekir. Türkiye baştan beri bu ilkesel tutumunu korumaktadır ve Azerbaycan'ın yanında e, bu anlamda sağlam bir şekilde durmaktadır. Durmaya da devam edecek.
Türk şirketleri bugün Azerbaycan'da TÜSİAP çatısı altında güçlü bir lobi oluşturuyor. Azerbaycan'ın gelişimi, iş potansiyeli ve yatırım ilişkilerini TÜSİAP Başkanı Murat Bakır'la konuştuk.
TÜSİAP Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bakır, TÜSİAP'ın Azerbaycan'da geldiği noktayı ve kuruluş öykülerini anlattı.
Bugün ulaştığımız nokta Azerbaycan'da petrol dışı aşağı yukarı dört milyar dolarlık bir yatırıma sahip Türk iş adamı.
üç buçuk milyar dolar gibi de bir petrol yatırımı var. Bununla birlikte geçtiğimiz yıllarda bitirilmiş ve bugün devam etmekte olan altı buçuk milyar dolarlık projeye imza attı Türk iş adamı burada.
TÜSİAB'ın faaliyetlerine gelince.
Derneğimiz bin dokuz yüz doksan dört senesinde kuruldu. Merhum Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in hayır dualarıyla kurulmuş bir cemiyettir. Türkiye'den Azerbaycan'a gelen iş adamlarını bir çatı altında toplayan bir dernektir. iki yüz doksan faal üyesi var derneğimizin. Azerbaycan'da Türkiye sermayesinin yüzde doksan beşini temsil eden bir dernektir. Aşağı yukarı elli binin üstünde de bir istihdam sağlamaktadır derneğimiz üyeleri Azerbaycan'da. Sizin de söylediğiniz gibi son dönemlerde Azerbaycan'da da bir tersine dönüş oldu. Azerbaycan'dan Türkiye'ye ciddi yatırımlar yapıldı. Star Rafinerisi'ne yapılmış olan bu dört buçuk milyar dolarlık yatırım önümüzdeki yılda katlayarak on sekiz milyar dolara ulaşacağı söyleniyor yetkililer tarafından. Bu da Türkiye'deki en büyük yabancı sermayenin Azerbaycan sermayesi olacağı gerçeğini ortaya çıkarıyor.
Sevgili seyirciler, beş yıl sonra geldiğimiz Bakü'ye beş günde doyamadık. Şimdi veda zamanı. Can Azerbaycan'a Haydar Aliyev Havalimanı'ndan alasmaladık diyoruz. Kısmet olursa yine görüşürüz.
Evet, Allah'a ısmarladık. Gönlümüz burada kalıyor.